Bugünkü durağımız Lüksemburg. Almanya'dan Belçika'ya geçeceğim senaryoda Lüksemburg'a uğramadan olmaz dedim. Avrupa Birliği'nin merkezi ve dünyanın en zengin ülkelerinden biri olan Lüksemburg'u birlikte gezelim. Günaydın. Saat sabahın 6'sı. Hava 1 derece ve ben Frankfurt'tan Lüksemburg'a gitmek için merkez tren istasyonuna yürüyorum şu an. Soğuk. Yine saçma sapan bir plan yapmışım. Ama gideceğiz. Lüksemburg'da görüşürüz. Doğrudan Frankfurt'tan Lüksemburg'a geçmek çok pahalı olduğundan önce Saarbrücken'a trenle geçiyoruz. Daha sonrasında Saarbrücken'dan otobüsle Lüksemburg'a aktarma yapacağız. Evet, Frankfurt'tan 3 durak gelerek trenle Saarbrücken kasabasına geldim. Artık kasaba mı şehir mi burası hiçbir fikrim yok. Buradan da bir otobüse binip Lüksemburg'a geçeceğim. O da sanırım bir saat falan sürüyormuş. Şimdi nereden kalktığını bulalım çünkü hiçbir fikrim yok. Bulacağız inşallah. Yolculuk sırasında bir tane Schengen tabelası dikkatimi çekti. Ve tahmin ettiğim gibi burası Schengen Anlaşması'nın imzalandığı yermiş. Evet, Lüksemburg'dan selam. Hemen Lüksemburg hakkında araştırdığım, öğrendiğim bilgileri size satayım. Ben ülkenin resmi dilini Fransızca sanıyordum. Meğer Lüksemburgca diye bir dil varmış. Şimdi Lüksemburg'la alakalı en güzel şey burada ulaşım ücretsiz arkadaşlar. Bayağı şuradan istediğim trene binip ücretsiz bir şekilde ulaşım yapabiliyoruz Lüksemburg'da. Güzel. Şu an merkez tren garı yok, otobüs garı sanırım burası. Lüksemburg merkez garı diye mi geçiyor, ne yapıyor? Oraya indim. Şehri dolaşacağız. Şehrin merkezine uzağım sanırım. Ama işte söylediğim gibi bu merkez gardan istediğim trenlere, otobüslere, her şeye ücretsiz bir şekilde binebiliyorum. Lüksemburg. Lüksemburg mimarisi eski ve modern tarzın benzersiz bir karışımını sunuyor. Old Town'ın merkezi, Orta Çağ'dan kalma dar sokakları ve tarihi yapılarıyla büyüleyici bir atmosfere sahip. Lüksemburg'da toplu taşımanın ücretsiz olduğunu söylemiştim. Peki neden böyle bir karar almışlar? Sebebi ülkedeki ciddi trafik sorunu. Ülkede her 1000 kişiden 784'ü araç sahibi. Bizim ülkede bu rakam 272. Yani insanların özel araçlarıyla değil, toplu taşımayla seyahat etmeleri amaçlanmış. Ancak bu sistemde beklendiği kadar başarılı olamamış.
Evet, arkamda gördüğünüz muhtemelen Google'a Lüksemburg yazarsanız karşınıza ilk çıkacak olan bina. Ama bu şehrin şöyle garip bir yönü var. Hatta şöyle kamerayı çevireyim. Yani şu binayı görüyorsunuz. Şehrin şu an çok alçak bir noktasındayız. İnsanlar şu yolu kullanıp şöyle yukarıya çıkıyor ve şehir orada aslında. Baksanıza. Ben şimdi oraya geri nasıl çıkacağım? Şehrin merkezinde dolaşırken Ulusal Tarih ve Sanat Müzesi'ni gördüm. Ücretsiz olduğunu da öğrenince müzeyi şöyle bir turladım. Böyle Lüksemburg'da bir Filistin mitingine denk geldik. Avrupa'da bunu görmek gerçekten zor. Her yerde normal İsrail bayrakları falan oluyor. Lüksemburg beni iyi yönde şaşırttı. Tebrik ediyorum. Diyor. Hermes. Burası sanki pahalı biraz. Burası güzelmiş bak. Lüksemburg kişi başına düşen milli gelir sıralamasında dünyanın bir numaralı ülkesi. Bu yüzden zengin bir ülke olarak da biliniyor. Evet, Lüksemburg'da gösterebileceğim, vloglayabileceğim çok bir şey yok aslında ama ayıp olmasın diye bir şeyleri gösteriyorum. Yani şu an hatta şöyle göstereyim ben direkt daha kolay olsun. Böyle bir finans binasıymış anladığım kadarıyla. Google Maps'te bile böyle tam ne oldukları belli değil. Böyle karşınızda Adolf Köprüsü var. Buranın adı da Plateau Bourbon'muş. Lüksemburg'la ilgili şöyle bir olay var. Şehir gerçekten güzel. Ev mimarileri falan hoş. Sokaklar güzel, sakin, temiz, her şey güzel. Ama turistik olarak hani insanların gezip görebileceği çok bir şey yok. Böyle bir eleştiri yapayım. Yani şehir güzel ama gezmek için birkaç saat ayırsanız fazla bile. Yani kısacası.